Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kaptan Kanca'nın bugünkü bölümünde Husqvarna svartpilen iki yüz elli C C ile beraberiz. Husqvarna Svartpilen'de öncelikle böyle bir fütüristik tasarım dikkatimizi çekiyor. Böyle retrovari de bir tasarımı var aslında. Şöyle önden baktığımızda yuvarlak eski tipte far görüyoruz ama bu far L E D bir şekilde bize sunulmuş yani. Birkaç değişiklik var motorun üstünde eskilerine göre. Onlardan da bu videonun içinde size bahsedeceğim. Ama önden arkaya doğru şöyle bir inceleme yapayım. Dediğim gibi farlar retrovari bir tasarımla yapılmış ve gayet güzel bir aydınlatma sunuyor bize. Hemen farın üstünde bir deflektör görüyoruz. Bu ekranı konu-, korumak için yapılmış diye düşünüyorum. Çok bir rüzgarı saptırıcı özelliği olduğunu düşünmüyorum bu parçanın. Altta L E D sinyaller var. Şöyle aşağı iniyorum. Tekerlerimiz hem road hem off-road gayet uyumlu. Böyle önde disk, arkada disk fren sistemimiz mevcut. Aynı zamanda V P Apex'in şöyle süspansiyonlarını görüyoruz, kırk üç milimetrelik. Motorda yapılan bir iki değişiklik şöyle yan tarafta. Şu Svartpilen yazısının olduğu yerde ve Husqvarna yazısının olduğu yerde, yani radyatör korumasının kapağında ufak tefek değişiklikler var eski modele göre. Eski modelin de bir fotoğrafını bu, e, videoya eklerim. Oradan bir karşılaştırma yaparsınız kendiniz. Aynı zamanda egzozda bir değişiklik var. Şöyle gördüğünüz gibi egzoz daha derli toplu hale getirilmiş. Bunların hepsini kendiniz karşılaştırırsınız arkadaşlar. Şöyle arkaya doğru geçiyorum. Gene V P Apex'in süspansiyonu mevcut ortada. Ve süspansiyonun konumlanması gayet güzel olmuş. Yani hani ayar falan yapmak istediğinizde gayet rahatlıkla yapabileceğiniz bir seviyede. Böyle bir M R F'nin lastikleri var üstünde. Gene naylon grip. yüz elli altmış on yedi. Arkada yüz on yetmiş on yedi de önde arkadaşlar. Gene M R F'nin bir lastiği var. Lastikler çok kaliteli değil. Değiştirmek isteyebilirsiniz ama gayet iş görecek lastikler. Şöyle arkadan baktığımızda da gene L E D sinyaller ve L E D stop lambasını görüyoruz. Şu artçı tutamacı da gayet güzel olmuş yani orada. Arkaya, e, çantaya eşya, çanta vesaire eşya bağlayabiliyoruz tek kişi kullanımda. O yönü gayet güzel. Onun da bir fotoğrafını ekleyeyim bari çekersek birazdan. Aynen, sele rahat. Bak selenin ne gibi bir rahatlığı var. Bak bak. Bak şimdi hop. Bak abi. Gayet etli bir selesi var. Yani şöyle yandan da göstereyim. Böyle etli bir selesi var ve gayet rahat hissettiriyor. Ne artçı sıkıntı çekiyor, ne sürücü sıkıntı çekiyor. Ha birazcık böyle titreşim şey vesaire. Onları da aslında çok hissetmiyorsunuz selede. Şöyle bir kontağını açayım size. Şimdi önce şöyle gündüz farı yanıyor abi. Bak hafiften altta.
Ekran bu şekilde. Ekrandan detaylı bahsedeceğim birazdan. Önce şöyle farımızı göstereyim. Bir de uzunu alayım. Uzunu nereden alıyorduk bunu ya? Dur. Şöyle de uzun yanıyor abi. Motorun çalışma sesini de dinleyelim. Şöyle elimize almışken tatlı tatlı böyle fıtı fıtı bir sesi var. Hani tek silindir iki yüz elli C C falan demezsin yani. Gayet güzel bir sesi var arkadaşlar. Bir e, kuru ağırlığı yüz elli dört kiloydu merak edenler için. Aynı zamanda yakıt kapasitesi de on üç litreydi. Yani ıslak ağırlıkta ne kadar yapıyor? yüz altmış yedi litre. yüz altmış yedi kilogram yapıyor. Takribi. Şöyle ekranı size göstereceğim. Şuradaki komutatörler vasıtasıyla ekranı komuta ediyorsunuz arkadaşlar. Yani yönlendiriyorsunuz. Bu içeriklere ulaşıyorsunuz. Şöyle trip bir, trip iki. Şurada menüye geliyorsunuz. Hemen hangi tuştan geldik hocam? Ona bastık geldik.
Sonra buna bastık.
Hop.
Bu trip verken çalıştıktan sonra sağa basıyorsun.
Trip birde menüye basıyoruz.
Aynen.
Ve menüye geldik. Burada A B S'yi açıp kapatabiliyoruz. Süpermoto'yu alınca A B S kapanıyor abi. Tavsiye etmiyoruz. Şurada motorla ilgili bilgileri görüyorsunuz. İşte akü derecesi, motorun sıcaklığı vesaire, onları görebiliyorsunuz. Burada trip bilgilerini görebiliyorsunuz. Çok önemli değil. Zaten ekranda da görüyorsunuz onu. Ee, navigasyon, navigasyonda şey mi bağlanıyordu?
Cihaz bağlanıyormuş telefon.
Cihaz bağlanıyor. Numara falan gösteriyordur en fazla.
Navigasyon gösteriyormuş bu arada. Kaan ben denedim oldu dedi.
Hmm.
Ama denemedik tabii biz. Onu öğreneceğiz.
Neyse, navigasyonu denersiniz. Öyle bir şeyi var. Burada volüm açıyorsunuz, kapatıyorsunuz. Muhtemelen telefonu kontrol etmenizi sağlayan bir navigasyon sistemi. Hani tam anlamıyla bir haritavari navigasyon sistemi değil.
Muhtemelen.
Şöyle birkaç özelliği daha var. Burada ayarlarda işte favoriler, Quick Selector, Up, Down, Connectivity. İşte buradan bağlantısını yapıyorsunuz. Bluetooth'u açınca bir telefondan bağlantıyı yapıyorsunuz.
Aynı zamanda interkomla falan da bağlantı yapılıyor. Güzel. Shift light, quick shifter açıp kapatabiliyorsunuz abi. En önemli özelliği bu yani. Hani ha, kapatmak ister mi insan? Muhtemelen istemez de. Hani ola ki elinize kapalı geldi, <laughs> açabiliyorsunuz. Burada saat, tarih ayarı. Hani bunları yaparsınız kendiniz.
Ufak bir not düşmek lazım. E, motorun sahibi arkadaş tarih saat ayarını yapmaya çalışmış. E, yaptıktan sonra servis e, ikazı yanmaya başlamış.
Senin süren geçti falan deyip.
Aynen. İşte şu sönmüyor.
O zaman serviste yaptırılması lazım o zaman.
Hatta ilk başta da yazıyor.
Serviste yaptırın arkadaşlar. Bakıma gittiğinizde yaptırın yani.
Evet, Quick Shifter da aynı şekildeymiş. Servis motoru çıkartırken ilk bin kilometre Quick Shifter açık. Ondan sonrasında kapatıyoruz gibi bir şey söylemişti. Ee, gidince görecek artık arkadaş. Onu da ekleriz sonra, ilave ederiz.
Ama siz sistemden kendimiz açab- açabiliyoruz yani.
İşte bilmiyorum, kapatıyorlarsa beyinden falan artık.
Niye de parçayı taktılarsa.
Parça var ama kapatıyoruz gibi bir şey demeye çalıştı oradaki eleman ama
Ekranla ilgili anlatacaklarımız da böyle. Hop. Abi şimdi komütatörlerden de şöyle hızlıca bahsedeyim. Bak şurada bir dörtlü tuşumuz var. Dörtlü gayet güzel yanıyor. Bak fıtı fıtı dörtlü yanıyor. Hemen döndüm. Gayet güzel bir dörtlüsü var. Basıyorum açılıyor, basıyorum kapanıyor. Bir selektörümüz mevcut şurada. Şu komutatörler e, ekranı komuta etmek için. Şunu kapatayım da. Sinyalimiz var. Sağ sinyal, sol sinyal. Sol sinyalimiz arızalı bu arada motorda. Bir garantiden değişim talep edeceğiz. Kornası var. Dur, kornaya da basalım. Gayet güzel. Yüksek sesli bir kornası. Şurada kill switch'i ve ateşleme butonu mevcut abi. Ha, şeyi kapattım mı? Açsana kanka. Böyle selektörümüz de böyle çalışıyor. Gayet güzel. Şu e, rüzgarı saptırmıyordur. Videonun başında da söylediğim gibi hani rüzgara bir etkisi olacağını düşünmüyorum. Sadece ekranda taş gelmesin, bir şey gelmesin, yolda ekran kırılmasın gibisinden koyulmuş olabilir. Ha, motor aksamında abi, motorda aktarma aksamında e, hemen hemen K T M'le aynı şeyleri kullanıyor. İşte Dominar'larda gördüğümüz, Duke iki yüz ellilerde gördüğümüz motor bloğu var altında. Ee, hani motor aksamında parça bulunabilirliği konusunda çok büyük bir sıkıntı yaşamazsınız ama orijinal hani Husqvarna logolu parçayı belki onda belki problem yaşarsanız da onun dışında ufak tefek e, tadilatlarınızı diğer parçalarda kullanarak yaptırabilirsiniz diye düşünüyorum. Dışarıdan gördüğüm kadarıyla.
Hani iç kısmını bilemem. Kendine göre haritalandırmıştır e, mühendisler. O konuda bir, bir şey söyleyemem yani. Motorun tasarımı gayet güzel ama beğenmediğimiz birkaç nokta var. Şimdi M R F lastikle geliyor olması öncelikle en büyük eksilerden. Hem hani normal yol sürüşünde hem offroad sürüşünde kullanılacak bir motora M R F değil de, bir de fiyat bandını düşünürsek M R F değil de ya en azından bir tık daha iyi kaliteli bir lastik kullanılabilirdi. Bunun dışında şuradan bir size göstereyim. Var mı dikkatinizi çeken bir yer? Böyle saçma duruyor dediğiniz bir yer. Değil mi? Aynalar değil mi? Bu tasarıma yakışmış mı? Yani ben yakıştıramadım. Bu daha güzel bir aynayla değiştirilebilir. Ha, aynalar kullanım açısından güzel bak. Ayarım ayarı hani bildiğin üç eksenli ayarlayabiliyorsun aynayı ama sıkıntılı yani. Bu tasarıma yakışmamış. Daha böyle güzel, daha retro bir ayna yapılabilirdi. Ya bu da kullanılabilir de en azından şu arkadaki plastiği farklı bir şekilde yapılabilirdi. Yani karşıdan ben baktığımda böyle mal gibi durmasaydı güzel olurdu.
Scooter aynası.
Ha, scooter aynası ya, Revival aynası takmışlar yani. O, o, evet, gidon aynasıyla güzel olabilir.
Belki bir gidon aynası güzel olabilir.
Ee, ya da farklı güzel tasarım aynalar kullanılabilir. Böyle universal düzeydeki aynalar kullanılabilir. Ee, bunun dışında bir de seleyi açmayı gösterelim mi? Bir de seleyi açmayı gösterelim size. Bu da bir ölüm kalım meselesi çünkü. Böyle şasi çelik bir şasi arkadaşlar, merak edenler için. Geldik seleye. Bak buradan anahtarı taktık.
Takamadık. Nerede lan o? Ha.
Taktık. Evet abi, çeviriyoruz. Hop. Hafif de elimizle destekledik, aldık. Bak seleyi buradan aldık. Altında ne var? Şurada bir ufak tefek eşya koyacağımız alan var.
Örümcek ağları var.
Ama örümcekler bizim yerimize doldurmuş. Arkadaşım motoru kullanmadığı için. Aha, sele böyle sökülüyor. İki parça halinde elinizde kalıyor. Gayet güzel geniş bir selesi var. Şu et kısmını da gösterelim mi? Bak tekrar gösteriyorum. Gayet bak dolu dolu bir sele yani, öyle boş değil.
Şuradan göster.
Bak dolu dolu bir sele, öyle plastiği de incecik yani.
Yani
Gayet güzel yapmışlar. Zaten şey yani motorun selesinde herhangi bir titreşim, rahatsızlık hissetmiyorsunuz.
burada göster.
Uzun yolda falan da sıkıntı yaşamıyorsunuz. Ayrıca kullanıcı deneyimi videosu da gelecek abi.
İnşallah.
Şöyle. Şuraya eşya falan koyabilirsiniz de buradan kayıp düşebilir. Bak arada boşluklar var. Buna çok buna çok güvenmeyin.
Şurası da boşmuş. Buraya ruhsat koyuyorlarmış bazen.
He.
Ee, sonra içeri düşüp sıkışıp falan servise gittiği oluyormuş kullanıcıların. Onu da alırken özellikle koymayın diye söylemişlerdi.
Koltuğu nasıl takıyoruz peki? Bir de o mesele var. Koltuğu takarken şuradaki dişleri oturtmanız gerekiyor. Bak bunları. Bunları şuralara oturtuyorsunuz abi. Güzelce oturduğundan emin oluyorsunuz ön koltuğun. Yoksa arka oturmuyor. Evet, şu an şimdi geçtik arkaya.
Evet.
Arkayı da şu çengelleri, pardon bir dakika çekeyim şimdi, göster.
Sen de göster.
Evet, onları buraya geçiriyoruz. Bak. Böyle.
Yerine oturttuktan sonra fıt yapacağız. Oturmadı bu taraf.
Koltuk oturmuyormuş tam.
İşte bu böyle acı verici bir şey. Böyle tık yaptı geçti. Sele konusu birazcık açma kapama problemli. Diğer e, naked modeller gibi değil. Ya zaten şey de değil yani, hani böyle naked mı? Hop geçtim. Burayı keselim. Zaten bu naked mı? Arazi motoru mu? Böyle arada kalmış bir motor mu? Onu karıştırıyorlar. Bence de ama her yola gelebilecek, gayet güzel kullanılabilecek bir motor. Öyle. Vites geçişleri güzel abi. Ee, mekanik aksamı güzel. Tasarımı güzel. Gayet güzel alınıp kullanılabilecek bir motosiklet. Merak ettiklerinizi yoruma yazın. Kullanıcısıyla da bir video gelir belki. Diğer videolarda görüşmek üzere.